Paris'e bir geldi. İşte çoğu çocuklar işte ben İtalya'daydım geçen yaz. İşte ailemle beraber ziyarete gittik ve hatta işte İspanya'ya gittik. Farklı farklı ülkeleri gezmişler falan. Sen ne yaptın? İşte ben 6-7 ülke gezdim. <laughs> Türkiye'ye giderken. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Bugün Fransalı Türk ve Türkiyeli Fransız konseptimizin ikinci bölümünü çekeceğiz. Geçen bölüm Furkan'ı konuk almıştık. Fransa'daki ırkçılığı, dünyadaki ırkçılığı, Fransa'daki Türkler ne yaşıyor, Türkiye'deki Fransızlar ne yaşıyor, bu tarz şeyleri konuşmuştuk. Bu sefer konuk olarak Uğur arkadaşım var. Uğur'la beraber de Fransa'daki banliyöleri konuşacağız. Önce banliyönün ne olduğunu bir anlatacağız size. Daha sonrasında da banliyöde büyümüş bir insan olarak Uğur'un tecrübeleri neler? Türkiye'de Bağcılar'da ve Dudullu'da büyümüş bir Fransız olarak buranın banliyösü sayılabilecek mahallelerde büyümüş biri olarak benim tecrübelerim nelerdi? Bu tarz konulara değineceğiz.
Bienvenue en banlieue, où les darons sont dans la tourmente, pas tournante, j'ai deux trois tests comme plaque tournante.
Banliyö aslında şehrin merkezinin dışında kalan bölgelere verilen isim. Yani banliyö demek illa kötü bir mahalle anlamına gelmiyor. Herhangi büyük bir şehrin etrafında o şehrin merkezine belli bir kilometre uzaklıkta olan bütün bölgelere aslında banliyö deniyor. Fransa'da şehir sistemi buradakinden biraz daha farklı. Yani Paris bir şehir olarak sayılıyor ama etrafındaki banliyö Paris'e dahil olmayan bir bölge olarak sayılıyor ve Île-de-France olarak adlandırılıyor. Aslında dediğim gibi banliyölerin hepsi kötü yerler veya pis yerler veya işte fakirlerin yaşadığı yerler değil. Fakat Uğur çok güzel bir banliyöden geliyor. Kendisi Clichy-sous-Bois diye adlandırdığımız bir banliyöden, bir siteden geliyor aslında. Birazcık Fransa'daki siteler tam olarak nasıl yerler, nereler, Clichy-sous-Bois'un diğer sitelerden, diğer mahallelerden farkı ne? Sen kendi yaşadıkların üzerinden bize anlatırsan Uğur. Ben de aralara girip müdahil olacağım.
Dediğim gibi ben Clichy-sous-Bois gibi bir şehirde büyüme imkanım oldu. İmkan mı diyeyim artık, <laughs> şans mı diyeyim, <laughs> şanssızlık mı? Clichy-sous-Bois'un özelliği Paris'e 10 kilometre mesafe olmasına rağmen 1,5 saatte varabiliyoruz. Oysa ki başka banliyölerden daha hızlı gidilebilir. Ve Clichy-sous-Bois'un başka bir özelliği nüfusun büyük bir miktarı yabancı, %90'ını büyük ihtimal yabancı bir kesim oluşturuyor. Ve
Bu arada ben birazcık araştırmamı yapıp geldim bu konuda.
evet.
Yabancı deyince tabii hani Fransız vatandaşı olan yabancı asıllılar da var.
Aynen. Güzel.
Ama mesela Clichy-sous-Bois en çok Fransız vatandaşlığı olmayan yabancıların olduğu yermiş aynı zamanda. Üçte biri Fransız vatandaşı değilmiş Clichy-sous-Bois'un.
Aynen, büyük bir kısmı yabancı asıllı kişiler oluşturuyor. Ve başka bir özelliği, onu bakmadım fakat ben oradayken yani 2012'ye kadar işsizlik oranı en yüksek olan şehirlerden bir tanesiydi. İşsizlik oranı büyük ihtimal %60 mıydı? Öyle bir şey olması lazım. Sen o verilere baktın mı Fatih? Onaylayabilir misin?
30 yaş altında %40 diyordu ama 2015'ten kalan bir röportajda, sonrasındaki verileri görmedim.
Tamam.
2015'teki bir röportajda %40 gibi bir rakamdan bahsediyor 30 yaş altında.
Bir de %40 olan şey ofisiyel yani Ofisiyelin Türkçesi neydi? Resmi verilere göre %40 fakat Clichy-sous-Bois'daki sıkıntı büyük bir kısım başvuruda bulunmuyor ve de çok farklı ticaretler dönüyor. Uyuşturucu olsun, silah ticareti olsun. O nedenle bir kesim bu gibi işlere yöneldiği için ister istemez veriler, resmi verilerin biraz farklı olduğu gerçeği ortaya koyuyor yani.
Oğlum ben demin bir röportaj izledim.
Evet.
<laughs> Abi 2015 yılında yapılan bir röportajdı. Bu arada 2015 yılında 2005'te olaylar oldu ya orada. Olaydan da bahsederiz. İşte olaydan sonra 10 yıl boyunca birazcık yenileme falan yapılmış. Tamam mı? Yenileme yapıldıktan sonraki halini gösteriyorlar röportajda. Abi dökülüyor evler.
Evet ama anlamamız gereken
<laughs> Ben bu kadar kötü bir şey görmedim. Videoda aralara koyarım. Abi çok kötü yani. Hani çürümüş binalar, böyle asansör çalışmıyor. Teyze var bir tane, böyle merdivenlere çıkması gerekiyor falan filan.
evet.
Asansör çalışmadığı için görevli koymuşlar aşağı.
Evet.
Yukarı poşetlerini taşıyor ama teyze bilmem kaç yaşında ve o 10 katı yürüyerek çıkmak zorunda falan böyle hani.
Aslında geriye döndüğümüzde banliyölerin amacı Fransa'nın 2. Dünya Savaşı'ndan çıktıktan sonra çok büyüme ihtiyacı oldu ve de yurt dışından bir sürü yabancı geldi. Ve de oradaki binalar dediğin gibi büyük büyük bloklar halinde 10 katlık büyük bloklar. Yani amacı gelen yabancı çalışanları oralarda yatakhane olarak kullanmalarıydı. Fakat zamanla yabancılar kimisi vatandaşlık kaldılar falan ve oradaki eskidenki sisteme bakış bugünkü şartlara göre artık devam edilemez yani. Ve dediğim gibi zamanla da o binaların çoğu 1980'lerde yapılmış binalar ve bakım yapılmadığından dolayı zamanla dökülmeye başladı. Ve ben de orada yaşadığımda yani biz şanslıydık, birinci katta yaşadığımız için merdivenleri alabiliyorduk. Fakat daha üst katlarda yaşayan kişiler her iki haftada bir asansör bozuluyordu. Ve de asansöre binmek için de hem cesaret gerekiyordu. Çünkü bir anda içinde sıkışabilirsin. Lambalar bazen yanıyor, bazen yanmıyor. Koku oluyor veyahut da pis oluyor. Yani işler açısı değildi yani. İçinde tuvaletini yapan olabiliyordu. Bir halkı iyice eğitmezsen <laughs> bence orada her türlü sıkıntı yaşanabilir. Yani bizim Türkiye'deki yani son model asansörler, yani mis kokulu asansörler, misvak kokulu <laughs> misvak olmuyor da neydi? <laughs> Şeydi, sürüyor ne?
<laughs> Hacı ya.
Hacı kokuları kokmuyor yani. <laughs>
Bu arada temizlik anlamında Türkiye'de okey. Yani benim oturduğum, yani Bağcılar'da da Dudullu'da da oturduğum yerler gayet temiz yerler falan filan da. Demin şey dedin ya hani Paris'e 10 kilometre olmasına rağmen hani 1,5 saatte gidiyorsun falan. Oğlum bizim İstanbul'daki rutinimiz bu.
Ya evet de
<laughs> Ben Dudullu'dan merkezi bir yere gitmek için zaten 1,5-2 saat gidebiliyorum.
onu belirtmemin amacı şeydi. Normalde Paris'teki toplu ulaşım çok sağlam ve çok gelişmiş bir sistem. Clichy-sous-Bois'ın negatif noktası olduğu noktada ne metro oluyordu ne de banliyö treni oluyordu. Yani banliyö trenine varmak için ise iki tane otobüs değiştirmek gerekiyordu.
Yani ki o büyük bir banliyö şehirlerinde öyle olmaz. Yani en fazla bir tane otobüs alırsın. Banliyö trenine varırsın. Banliyö treni de 5-10 dakikada seni Paris'e götürür. Bu nedenle fiyatlar düşük oluyor evlerin. Çünkü hani ne kadar hızlı Paris'e varırsan o kadar fiyatı etkiliyor Paris çevresindeki evleri. Ve Clichy-sous-Bois'un bu negatif etkisinden dolayı çoğu kişi orada yaşamak istemiyor. Yani evlerin fiyatı çok çok düşük yani öbür şeylerin kıyaslarsak. Ve o düşük fiyatta ister istemez daha düşük gelirli insanları çekiyor ve de daha az eğitimli falan, yani bildiğin bir bukl, yani bir tane şeyin içine giriyorsun. Bir döngüye giriyor. Vergiler düşük olduğu için okullar daha az kaliteli oluyor ve okullar daha az kaliteli olduğu için öğrenciler daha az iyi eğitim alabiliyor. Yani tüm bu döngü içinde gittikçe kötüleşiyor ve bu için zaten Fransa bir tane sistem başlatmıştı. Zone d'études prioritaires diye. Ve onun amacı ise böyle kötü durumda olan şehirlere daha çok para vererek daha iyi öğretmenler tutabilme amaçlıydı. Ki oradaki öğrencilere iyi eğitim verebilirsek ve iyi bir yerlere varabilirlerse yani o şehirleri de değiştirebiliriz mantığından gitmişlerdi. Fakat şu an çok iyi bir gelişme oluyor Clichy-sous-Bois'da. Bayağı böyle dediğim gibi büyük binaları yıkmaya başladılar. Küçük binalar yapıyorlar. 2-3 katlı binalar. Bayağı çok yatırım yapılıyor şu an böyle şeylere. Ve de örneğin benim çıktığım liseden ben tek ilk senesini yapmıştım Clichy-sous-Bois'da. Benim birkaç arkadaşım çok iyi üniversitelere tutturup yani çok iyi yerlere gelebildiler. Fransa'daki kimi iyi üniversiteler özel yerler ayırıyorlar. Böyle zor mahallelerden gelen öğrencilere kimi sınavı yapmıyorlar. Örneğin 3 tane sınav varsa zor mahallelerden gelen öğrencilere tek 2 tane sınav yapıyorlar ve de daha kolaylaştırmaya çalışıyorlar. Yani aynı imkanı sunabilmek için.
Haksızlık değil mi abi bu?
Pozitif haksızlık, yani positive discrimination diyorlar. Yani
Pozitif ayrımcılık.
aynen pozitif ayrımcılık. Sonuçta o öğrenciler daha zor şartlarda eğitim almışlar. Yani sen ne bileyim Paris'in en şık yerinde özel hocalarla alan bir öğrenciyle öbür tarafta yani çok zor durumlarda eğitim almış bir öğrenciyi aynı sınavlara sokmak eşitsizlik yarattığını düşünerek böyle pozitif ayrımcılık yapıyorlar.
Türkiye'de en büyük problemlerden biri o galiba yani şey bilmem ne köyünden çıkan adam işte normal bir köydeki veya işte şehir merkezdeki bir liseye gidiyor geliyor falan filan. İşte İstanbul'da bilmem ne de veya daha büyük bir şehirde olan adam dershaneye gidiyor, üstüne özel ders alıyor, imkanı varsa özel okulda okuyor falan. Sonra bunların hepsi aynı sınava girip üniversiteye yerleşiyorlar. Yani şey iyi bir okuldan çıkan insanın iyi bir yere yerleşme olasılığı çok daha yüksek oluyor yani. Bizim şeyde ilkokulda F'ye kadar sınıf vardı. Her sınıfta 30-40 kişi falandı. Anadolu Lisesi kazanan 5 kişi vardı abi okulda. Yani normalde milletin işte okul birincisi Fen Lisesi'ne gider bilmem neye gider falan filan. Bizim okul birincisi Ümraniye Anadolu Lisesi'ne gitmişti. <laughs>
Enteresanmış. Ben Paris'te bir lisede okudum. Ve yani başarı oranı %100'dü. Oysa ki Clichy-sous-Bois'daki lisenin başarı oranı %60'tı. Yani lise son sınavlarının.
Sen nasıl gittin lan Paris'teki bir okula?
Benim notlarım çok iyiydi lise 1'deyken. Yani sınıf birincisiydim falan. Ve yani işte müracaat etmiştim. Özel bir tane liseydi Paris'te. Başvurdum. Kabul ettiler yani kandidasyonu, yani application başvurumu.
Ha. Sen o zaman şeyi yaşamamışsındır. Sana inşaat ustası ol falan demediler herhalde.
Okulda babam gibi dönerci olursun dediler. Mahpusa düştüğümde şerefsizler sevindiler.
Yani bana demediler de arkadaşlarım, benim bir tane matematik hocam vardı. Çok rahat bir adamdı. Yani çok umursamaz bir adamdı. Yani durmadan pantolonunu düşüyordu falan. <laughs> Rahat adamdı. Ve yani lise 1'de işte dediğim gibi başarı oranı %60. Oysa ki yani Fransa genelinde lise son sınavı başarı oranı %80. Bunun için yani ister istemez seviye çok düşük olduğu için bizim dersler biraz daha yavaş işleniyordu. Örneğin ben Clichy-sous-Bois'dan Paris'e geçtiğimde birçok dersi geri yakalamak mecburiyetinde kaldım. Çünkü konunun %60'ını işlemişiz. Oysa ki öbürleri tüm konuyu bitirmiş. %20'sinde de yani ilerlemişlermiş. Yani bu için ben geldiğimde yani bir dahaki senenin konusunu işlemeye başlamışlarmış. Yani başlamışlarmış. Bayağı şey yaptım şu anda. Çok arkadaşım var matematikte kötü olan. O da şey diyordu yani illa da okuyup adam olmanıza gerek yok. Yani illa da okuyup beyaz yaka olmanıza gerek yok. Gidin inşaatta çalışın, yine 3000-4000 euro alabilirsiniz. Veyahut da işte bu ülkenin şey ihtiyacı da var diyordu. Yani ne bileyim plombier. Plombier nasıl diyoruz Türkçe?
Plombiye şey, tesisatçı.
Tesisatçı.
Te-
Aynen, tesisatçıya da ihtiyacı var bu ülkenin. Yani masonluğa da yani inşaatta çalışan elemana da ihtiyacı var. Yani illa da okuyup beyaz yaka olup zorlamanıza gerek yok. Senin kapasiten yoksa git. Yani tesisatçı ol. Yine 3000-4000 euro alabilirsin diyordu yani.
Ya bir yandan haklı değil mi?
Haklı. Yok. Adamın amacı şey yani şimdi sen belki el becerin vardır. Yani niye zorluyorsun ki? Tamam, matematikten bir şey anlamıyorsun. Belki de kapasiten yok. Zorlama diyordu yani. Git tesisatçı ol veyahut da inşaatta çalış. Bu ülkenin buna da ihtiyacı var. Ya bir de Türkiye'deki sıkıntı da biraz bu. Yani herkes üniversite bitirince kalifiye iş yok ki o kadar mezun olan kişilere iş bulabilsin.
Ha.
Oysa ki inşaatlarda falan bir sürü boş iş var. Kimse amele olmak istemiyor. Herkes emir veren olmak istediği için biraz sıkıntı oluyor.
Oğlum bak linç yeri senin yüzünden.
Vallahi <laughs> burayı kes. <laughs> Buraya koyma. <laughs> Bir de şey konusunda da çok farklı işler yapıyoruz. Arkadaşlarıma baktığımda Clichy-sous-Bois'daki arkadaşlarım ne oldu falan şeklinde. Örneğin ben doktora yapıyorum. Dediğim gibi benim çoğu arkadaşlarım inşaatta olan da var. Dönercide çalışan da var. Tesisatçı olan da var. Çok farklı işler yapıyoruz. Bir de bu konu üzerinde düşünüyordum. Neden acaba aynı ortamda, aynı etkileşimde olmamıza rağmen onlar bu şekiller ve ben bu şekil bir eğitim takip etme tercihinde bulundum. Genel olarak büyük ihtimal paraya erişim Çok önemli yani. Ne kadar mahalle farklı olsa da örneğin benim arkadaşlarım işte maddi durumları iyi değildi falan. Yani bir döner yemeğe gideceğiz. Çok pahalı tutmasa bile 3-4 euro tutsa bile yani 3-4 lira olsa bile yani bir hafta para biriktirmeleri gerekiyordu. Oysa ki ben babam harçlığımı verdiği için çok sıkıntı yaşamıyordum. Bir de paraya ihtiyacım olmuyordu. Diyelim o arkadaşlar daha sık hani erkenden okulu bitirip de işe başlasam kendi paramı kazanayım, kendi istediğimi alayım mantığındaydılar. Oysa ki benim öyle bir sıkıntım olmadı. Ve öyle bir sıkıntım olmadığı için hemen işe başlayayım da biraz param olsun mantığında iş olmadım. Oysa ki benim bir sürü arkadaşım bu mantıktaydı. Bir de o mantıkta olan çoğu arkadaşım da işte 16 yaşında okulu bırakıp inşaata başladılar. Ki o zaman inşaatta iyi yövmiye veriyorlardı işte günlük 100 euro falan veyahut da işte usta değilsen 60-70 euro. Yani çalışmayan bir 16 yaşındaki öğrenci için iyi paraydı. Oradaki ailelere genel olarak eğitimsiz veyahut da kalifiye iş yapmayan kişiler oluyordu. Çoğu zaten Fransızca bilmiyordu. Yani işte yurt dışından gelmiş. Yani en ucuz kişi olduğu için oradan bir tane ev kiralamış. İş bilmiyor, dil bilmiyor. Çocukları okula gönderiyor fakat yani çocuk çok umrunda değil. Çocuklar ne yaparsa yapsın. Ben bir iş bulmaya çalışayım. Yani böyle çok aileler vardı. Bu için çocukların eğitimine hiç önem vermeyen bir sürü aile vardı. Bu konuda Türkler bayağı önem veriyorlar. Yani Fransa'da gerçekten Türk aileleri biraz çocukların üstüne düşüyorlar yani. Okusunlar bir yere varsınlar mantığında. O bizim Türkiye'de de çok yaygın. Hani bizim aileler çocuklarıyla gurur duymak isterler ya, o mantıktan dolayı büyük ihtimal. Fakat yani öbür yani Afrika'daki çoğu aileler çoğu umursamıyordu yani. Çocuğu okula geliyor mu gelmiyor mu? Çoğu zaman öğretmenler aileleri çağırmak mecburiyetindeydi. Çünkü çocuk yani diyelim 20 gün gelmemezlik yapıyor ya da 30 gün gelmemezlik yapıyor. Neden gelmiyor? Nerede bu çocuk? Hiç ailenin haberi yok veyahut da işte ailenin umurunda değil. Aileler geliyordu. Hiçbir şey demeden geri gidiyorlardı. Çünkü umurunda değil ki adam. Geldiği için de oğlan çocuğuna kızıyordu. Beni niye buraya getirtiyorsun diye. Bu için devlet zaten genellikle sosyal yardımı öğrencinin okula gelmesiyle belirliyor. Diyelim büyük bir süre boyunca gelmemezlik yaparsa sosyal yardım kestiği için aileler daha dikkat ediyor. Yani en azından derse gitmesinde dikkat gösteriyor.
Ya işte o da aslında iyi metot değil yani hani şey Fransa açısından diyorum yani hani ya tehdit de bilmem neyle aman çocuğun gelmezse bilmem ne yaparız değil.
Ama
Zaten bu problemi çıkaran devletin bu zihniyeti yani sen yığmışsın adamları oraya. Normalde geçici dediğin evlere yığmışsın. O adamlar orada yıllardır yaşıyorlar. Buraya fotoğraflarını falan koyarım. Dökük evlerde yaşıyorlar bilmem ne. Ulan Avrupa'nın göbeği şey hatta en gelişmiş şehirlerinden biri falan filan hemen yanında getto gibi bir yer.
evet.
Gerçi şu an internet çağı. Büyük ihtimalle yeni nesil biraz daha değişmiştir. Ne bileyim görüyorlardır en azından. Ha böyle bir hayat varmış diye siteden çıkmadan zaten o hayatı görüp istiyorlardır falan filan da.
Ne bileyim abi birazcık işte yığmışsın oraya bırakmışsın.
Evet.
Bu böyle problem olarak kalmış. Büyüdükçe büyüyor yani. Eğitimsiz çocuğun eğitimsiz insanın eğitimsiz çocuğu oluyor.
Aynen.
Eğitimsiz çocuk uyuşturucuya bulaşıyor bilmem ne yapıyor falan. Saçma sapan şeyler bir çözemediler yani.
Aynen. Bence dediğin gibi bir iki tane jenerasyonu kaybettiler ister istemez. Ama yeni gelen jenerasyonu için bayağı yatırım yapılıyor.
Alors tu portes le masque du mec de Tess et tu seras jamais à l'aise en dehors de chez toi.
Eskiden Clichy-sous-Bois'dayken konuşma şeklim çok farklıydı. Wesh wesh falandı. Ne haber lan falan şeklinde translate yaparsak. Paris'e gittiğimde bana şey diyorlardı. Uğur niye wesh diyorsun? Wesh ne demek? Ben dedim lan <laughs> harbiden wesh ne demek? Ben niye wesh wesh diye kullanıyorum? <laughs> Vallahi bana mantıklı mantıklı soru sorunca kullandığım normal kelimeler, örneğin wesh bien ou quoi diyorduk. Yani hiç Fransızca gramerine uymayan bir cümle. <laughs> Bien ou bien. Yani çok saçma sapan bir dil kullanılıyor. İşte biraz Arapça, Fransızca değiştirilmiş bir sürü kelime var. Bu şekilde konuşuyorsun ama Paris'e vardığında adam normal Fransızca öğrenmiş. Yani sütünü konuşuyor, yani çok saygılı konuşuyor falan. Sen biraz yani mahalle şey konuşunca çocuk sana bir tuhaf tuhaf bakıyor. Veyahut da öğretmenler sana tuhaf tuhaf bakıyor. Yani bu çocuk biraz eğitimsiz gibi yani veyahut da saygısız gibi görüyor. Sonra onu fark edince ister istemez kendine şekil düzen vermeye çalışıyorsun. Lan ben konuştuğum şekil normal değil. Biraz dikkat edeyim. Clichy-sous-Bois'daki konuşma şeklimle Paris'e geldiğimdeki konuşma şeklim arasında dağlar kadar fark var. Yani çok değişti. Ama kimi işte Clichy-sous-Bois'dan hiç çıkmayan bir kişi iş aradığında bile yani böyle argolu veyahut da işte böyle ağzı bozuk konuştuğu için, yani tam güzel Fransızca konuşamadığı için iş bulmakta da sıkıntı çekiyor. Çünkü sen bir yere geliyorsun, konuşma şeklin adam akıllı değil. Yani adam şey diyor, yani sen daha bir adam akıllı konuşamıyorsun. Nasıl iş istiyorsun yani? Bir de şey, diyelim ki Clichy-sous-Bois'da güzel Fransızca konuşursan da yargılarlar ya. Şey derler. Hayır ne karı gibi konuşuyor. <laughs> Yani bir de böyle şey var. Çünkü biz zaten Fransa'da çok dediğim gibi yargılayan kişiyiz. Yani fakir şeylerinde de güzel Fransızca konuşunca şey derler yani. Hayır sen Parisli misin ya? Yani ne karı gibi konuşuyorsun yani. Ne kıvırta kıvırta konuşuyorsun falan gibi <laughs> böyle şey yorumlar alabilirsin yani.
Je suis français, grandi dans les quartiers populaires. Mes grands-parents ont défendu la France pendant la guerre.
Benim babam küçükken genelde bize şey yapardı. Fransızca rap açıp gerçek Fransa bu derdi. Gerçek Fransa'nın banliyölerde yattığını inanıyor musun sen?
Gerçek Fransa dediğin ne ki yani?
Fransa'nın gerçek yüzü gibi bir yerden söylüyordu muhtemelen.
Ya zor. Çünkü bana göre iki Fransa var ya. Aslında birçok Fransa var. Benim için banliyödeki Fransa yani Paris'teki yaşadığım Fransa'yla çok farklı yani. Oradaki kültür karışımı çok farklı yani. Ve de nasıl diyeyim? Psikoloji de çok farklı ya. Yani orada komşu ilişkileri çok farklı, daha açıklar. Çünkü dediğim gibi çoğu yabancı asıllı. Bizim Clichy-sous-Bois'da bir tane mahalle vardı. İstanbul diyorlardı. Çok Türk olduğu için <laughs> yani. İstanbul mahallesi vardı. Ne bileyim oraya gittiğinde tüm işte Türk arkadaşların oradaydı falan. Hatta işte bizim tek Clichy-sous-Bois'da 2-3 tane cami vardı. Türk marketleri vardı. Oysa ki Paris'e git daha nadir bulunur veyahut da başka şehirlere git. Bu için yani Clichy-sous-Bois gerçek Fransa mı diye sorarsan bana göre değil. Yani gerçek Fransa'yı görmek istiyorsan daha çok küçük şehirlere gidip countryside'da görebilirsin büyük ihtimal yani yaşlılarla beraber. Ama Clichy-sous-Bois'da büyük ihtimal Türkiye'yi görürsün ama <laughs> Fransa'yı göremezsin.
Bu arada şeyde işte internetten birazcık baktım, bu sitede oturan insanlar video yapmışlar falan filan.
Evet.
Hani ne anlatıyorlar, ne diyorlar falan diye böyle bir bakayım dedim. Çoğu aynı şeyi söylüyor aslında. Şey diyorlar işte sitede yaşamak inanılmaz güzel bir deneyim. İşte bir sürü farklı kültürle bir arada oluyorsun. İşte Hristiyanı var, şey var, Müslümanı var, bir Yahudisi var.
Evet.
Herkes bir arada yaşıyor, hiçbir sıkıntı yaşamıyor. Yani bazı büyük olaylar dışında ve işte siteler arası kavgalar bilmem neler falan filan dışında hani bunlara bulaşmayan bir insansan gayet özgür, rahat bir şekilde yaşıyorsun ve bir sürü insan arasında yaşıyorsun diyorlar.
Evet.
Bunu güzel bir taraf olarak koyuyorlar. Ama hepsi de aynı şeyi söylüyor. Bir noktada gitmek lazım oradan diyor.
Aynen. Bana göre küçükken güzel bir deneyimdi yani. Liseye başlayana kadar arkadaşlarla her gün dışarı çıkıp top oynuyorduk ve de çok iyi topçu arkadaşlarım vardı yani. Çoğu böyle çok iyi topçular oluyor. Bir de bizim oradaki Fransız kulüplerde de Mbappe gibi olsun. Şu anki en popüler oyuncuların çoğu banliyö şehirlerinden çıkıyor. Yani. Paris'in içinde genellikle zenginler ne bileyim tenis oynuyor veyahut da işte benim arkadaş grubum çok farklı aktiviteleri vardı. Clichy-sous-Bois'daki en büyük aktivite futboldu. Liseye kadar futbolla çok güzel eğlendik. Banliyöde olduğunda yani dışarıya çıkıp oynamak çok rahat. Ne bileyim herkes herkesi tanıyor. Paris gibi büyük bir şehir olmadığı için yani bir şey olur mu endişesi yok da ailelerde. Yani herkes herkesi tanıyor zaten. Herkesin herkesin çocuğunu tanıyor.
Oğlum nasıl olmuyor ya endişesi, ben anlamıyorum. Bizim Lokmanlar falan şeye taşındıkları zaman sen niye taşındıkları zaman ben giderken polis arabaların yanından yürüyordum oğlum.
Ya ama sen çünkü orada büyümedin.
<laughs> Oğlum tip tip bakıyorlardı bana.
Sen orada büyüsen onlarla beraber okula gitsen falan yani oradaki gördüğün tüm Arap zenciler senin büyük ihtimal tanıdığın arkadaşlar olurdu. Yani ben şimdiki Clichy-sous-Bois'a gitsem Ben de belki biraz tuhaf olurum çünkü kimseye tanımadığım için de yani okula gittiğinde tüm bunlar senin okul arkadaşların yani. Veyahut da okul arkadaşlarının abisi.
Ya benim
Diyelim bir tane şey görüyorsun. Diyorsun lan bu Mamadou'nun abisi yani. Veyahut da işte herkes herkesi tanıyor yani az buçuk.
şey nasıl oldu senin için? Adaptasyon süreci. Yani gittim Paris'e, lise 2'de gittim Paris'e. Bir anda farklı bir ortama girdin. Sınıfın çoğu herhalde. Senden başka herkes büyük ihtimalle Fransız asıllı Fransız.
Aynen. Bir de komik bir şey vardı. Ben gittim özel lise, Hristiyan lisesiymiş, onu sonradan öğrendim. Yani <laughs> Hristiyan lisesi olduğu için dediğin gibi bir %99'u Fransız, bir de %99'u Hristiyan. Yani <laughs> tek Müslüman Türk <laughs> yani bendim, yabancı bendim. Bir de ilk defa yabancıyla muhatap oldukları bir kişi. Benim şey avantajım vardı. Benden biraz korkuyorlardı falan yani. Bu için çok bulaşmıyorlardı. Daha çok abi falan diyorlardı biliyor musun? <laughs> Yani biraz saygı vardı falan. Yani şimdi biz bu çocuğa bulaşmayalım. Biraz ileride bizi döver, soyar falan mantığında. Bu için ya biraz şeyi bocaladım yani. Kafa olarak hiç uyuşmuyorduk. Yani gelin top oynayalım dediğimde kimse top oynamıyordu. Yani onda biraz sıkıntı çektim. <laughs> Ya işte harbiden golf oynayan vardı veyahut da tenis oynayan vardı veyahut da ne bileyim böyle bir tane scream yapan vardı. Yani hepsinden yapan vardı ama top oynayan yoktu yani. Bu için ben de basketbola başlamıştım. <laughs> Şey fark ettim. Ben örneğin Kisuba'dayken yani yurt dışına gitmek gibi projeler çok yoktu. En fazla işte kendi ülkesine gidecekti. Diyelim işte benim bir Bosnak arkadaşım vardı. Bosna'ya gidecekti. Veyahut da Türk arkadaşlar Türkiye'ye gidiyordu. Faslılar Fas'a gidiyordu. Cezayirler Cezayir'e. Fakat yani başka bir ülkeye gideyim, o ülkeyi keşfedeyim mantığı yoktu. Oysa ki Paris'e bir geldim. İşte çoğu çocuklar işte ben İtalya'daydım geçen yaz. İşte ailemle beraber ziyarete gittik veyahut da işte İspanya'ya gittik. Farklı farklı ülkeleri gezmişler falan. Sen ne yaptın? İşte ben 6-7 ülke gezdim. <laughs> Türkiye'ye giderken <laughs> Almanya, <laughs> Avusturya, Slovenya falan yani. <laughs> Hırvatistan, Bulgaristan, artık neyin <laughs> üstünden geçtiysek. Fakat üniversiteye gittiğinde falan acaba örneğin ben İngiltere'ye gitme imkanım oldu. İngiltere'ye gittim dil öğrenmek için falan. Yani ne bileyim ufkunu açıyorlar ya.
Oğlum Amerika'da doktora yapıyorsun lan, daha ne olsun.
İşte ortamın değişince ister istemez etkileşimin değişince ufkun açılıyor gibi yani iletişimde oldu ve konuşma tarzında değişiyor ister istemez veyahut da düşünce farkında belki üniversitenin de etkisi çok yüksek oldu bu konuda. Ama ne bileyim üniversiteye başladığımda Daha çok büyük değişiklik gördüm kendi kişisel açımdan.
Bu arada şeye de bir ufaktan değinelim. 2005'teki olaylar olduğunda sen de oradaydın. 2005'teki olayları çok hızlı geçin. Bir önceki videoda da çünkü birazcık bahsetmiştik. İki tane çocuk, hatta üç tane çocuk polisten kaçarken bir elektrik trafosuna giriyorlar.
Evet.
Polisler daha sonrasında işte onların orada olduğunu bildirmiyor, onları çıkarmıyor. Çok geç haber veriyorlar falan. Hatta haber vermiyorlar. Yoldan geçen birisi fark ediyor ve işte ambulansı çağırıyor vesaire falan filan.
Evet.
Mesela iki tane çocuk hayatını kaybediyor.
Evet.
Bayağı da çocuklar 10 yaşında falanlar o zaman galiba 2005 yılında. İşte sonra Clichy-sous-Bois yanıyor. Ben Türkiye'den onu izlediğimizi hatırlıyorum 2005'te. Önce Clichy-sous-Bois'un her yerini yakıyorlar. Sonra bütün siteler yakmaya başlıyor. Sonra Paris yanıyor.
Evet.
Sonra bütün Fransa yanıyor falan filan ve 10-15 gün durdurulamayan, hatta sonrasında da bayağı uzun süren olaylar oluyor. Ve genelde de zaten Fransa'da kızgınlıklarını bu şekilde belli ediyor insanlar. <laughs> Öyle bir şey var. Sen orada neler gördün? Var mı böyle enteresan yaşadığın şeyler?
Ben o dönem çok dışarıya çıkmadım. Ben de o dönemler büyük ihtimal benimle yaşlılardı çünkü o gençler. Yani ben de büyük ihtimal 10-11 yaşlarında falandım o zamanlar. Ve de daha yeni taşınıyorduk. Bir sene falan olmuştu Clichy-sous-Bois varalı. Veyahut da daha birkaç ay oluyordur geldiğimiz. Bir de dediğin olaylar genellikle bizim binanın önünde işte bir taraftan polis geliyor, bir taraftan işte protestocular. Yani çatışıyorlardı. Ben tek camdan bakıyordum yani. Bir de şey oluyordu. Dışarı çıkma yasağı oluyordu. Bir de genellikle benim binanın önünde olduğu için yani çoğu protestocular polisten kaçarken evlere falan gidiyordu. Veyahut da işte binaya falan giriyorlardı. Bu için işte helikopterle binaya ışık tutuyorlardı falan. Bazen polisler çıkıp kontrol ediyordu binayı falan. Hani kapılar çalıyordu, bakıyordu. İşte protestocular var mı yok mu falan. Yani enteresandı ya. Yani iş beklemiyorduk.
Bayağı savaş alanı gibi düşününce.
Aynen savaş alanı gibiydi ya.
Yani
Herkes işte kepenkleri kapatmıştı falan, işte camdan bakmamaya çalışıyorlar. Çünkü baksan protestocu bir şey atabilir, polis bir şey atabilir. Hani seni protestocu sanıp yani bu için camdan bakarken biraz, biraz uzaktan bakıyordum falan. Yani dediğim gibi savaş alanı gibi bir şeydi yani. Her şey bizim hep binanın önünde olduğu için camdan bakma imkanımız oluyordu. Fakat yani dışarıya çıkma tavsiye edilmiyordu. Bu için yani geçmesini, biraz sakinleşmesini bekliyorduk.
ben hiçbir şey anlatmadım ya bu bölüm. Moderatör gibi kaldım ya.
Aynen ya, ben anlatıp duruyorum, beni hem susturmuyorsun hem bir şey anlatmıyorsun. <laughs> Kendimi Trump gibi hissettim şu an. <laughs>
Ya benzer şeyler aslında. Çok çok aynı şeyler ya. Yani bak bu arada sen şey dedin ya işte Clichy-sous-Bois'dan şeye geldiğinde, Paris'e geldiğinde işte eğitim seviyesinin inanılmaz yüksek olduğunu gördüm falan filan carçurt. Abi ben Bağcılar'dan Dudullu'ya geldiğimde şok oldum. Biz Bağcılar'da bayağı iyiymişiz.
<laughs> Ben kötü, kötü bir yerden daha kötü bir yere gelmişim yani. Hani. Bu arada ya şimdi Bağcılar'ı çoğu insan işte hani bu sonradan patlayan işte videolardan bilmem nelerden falan filan biliyor da ya bilmiyorum şu an nasıl bilmiyorum gerçekten çünkü yıllardır gitmiyorum oraya artık ama ben orada otururken gayet yaşanılabilir bir yerdi ve eğitimi gayet iyiydi. Yani bizim ya hakikaten Dudullu'dan çok daha ilerideydik ve şeyi görüyordum hakikaten yani sınıfta böyle ne bileyim kapıştığım birkaç tane ya şey ders anlamında ya ben ilk iki sınıfı şeyde özel okulda okudum oturma iznim olmadığından dolayı sonra devlet okuluna geçtim ve devlet okulunda hani 4-5 kişiydik böyle hani sınıfta iyi olan ve böyle yarışıyor gibiydik birazcık falan. Ama mesela Dudullu'ya geldiğimde kimse öyle bir yarışın içinde değildi. Hani biz böyle ne bileyim 6. kaç 7. sınıfta geldim Dudullu'ya. Hani 6. sınıfta biz belki hani şimdi o konuları da hatırlamıyorum da ne bileyim üslü sayıları bilmem neleri falanı filanı bitirmişsek abi Dudullu'da hala toplama çıkarma falan görüyorlardı yani hani sınıfta böyle okuma yazma bilmeyen vardı falan hani böyle garip bir ortamdı. Kimsenin umrunda değildi okul. Birkaç tane başarılı vardı abi koca okuldan 5 tane Anadolu'su çıkar mı ya? Neyse o zaman yavaştan kapatalım bu videoyu. Seyircilerimize veda ederken FRANSALI Türk, Türkiyeli Fransız konseptimizin ikinci videosunun sonuna yaklaşıyoruz.
Evet.
Bu videoda Uğur konuğumdu. Uğur Yurtsever. Instagram'dan ekleyebilirsiniz kendisini. Beğendiyseniz beğene basmayı, sağlıcakla kalın. Yakında bomba gibi videolarla geliyorum. Hazırlıklı olun. Kemerlerinizi bağlayın. Uçuşa geçiyoruz bu saatten sonra. Artık geriye bakmak yok yani. Nasıl iddialı konuştum. Ha, takım elbise de olayın ciddiyetini anlamanız için de.